Uzun bir süredir ava gidemiyoruz. En son gittiğimiz avda sol dizimden sakatlandım. Menisküs yırtığı oluşmuş. Bir de kondro, kondromalazi patella diye bir hastalık var. Sıvı kaybı, kıkırdak dokunun yıpranması, zedelenmesi, çürümesi diye bir hastalık. Ondan çıktı. O yüzden uzun bir süreden beri ava gidemiyorum. Köpek de çiftleştirmiştik işte son avdan sonra. Avdan önce daha doğrusu Aralık ayının sonunda çiftleştirmiştik. Köpek de böyle olunca, ağır olunca onu da götüremedik. Aslında götürsek çok iyi olacaktı da maalesef götüremedik. Fırsat buldukça köpeğin videolarını atacağım size. Yavruların çok güzel yavrular oluyor. Görüşürüz.
Karnı da bayağı bir şişmiş babacığım, baksana.
Arkadaşlar bugün yirmi beş Şubat. Köpeğimiz eşleyeli tam iki ay oldu. Muhtemelen karın da aşağı doğru inmiş biraz. Bugün akşam veya yarına yavrulayacak inşallah. Fırsat buldukça video atacağım size yavruların. Az gibi görünüyordu ama şu anda muhtemelen yine sekiz on tane kadar yavru var diye düşünüyorum. Karnını görüyorsunuz. Çok fazla yavru var. İnşallah ben yanılıyorum da az olur. Bakması daha kolay olur az olursa.